Yetişkinlerin dörtte biri çocukken istismara uğradığını bildiriyor. Her on çocuktan altısı ebeveynleri tarafından fiziksel olarak cezalandırılıyor. Okullar güvenli alanlardır. Çocuklar kendilerini koruyan bir sistemin içinde güçlenirler ve bu sistemin tüm kişi ve kurumlarına okullar aracılığıyla ulaşabilirler. Bu nedenle İSTOP dedik. İSTOP'la bireysel ve toplumsal olarak ihmal ve istismarı önlemede sorumluluk bilinci geliştirmek için yola çıktık. Öğrenciler ve öğretmenlerimiz için atölye çalışmaları yaparak velilerimiz için eğitim seminerleri düzenleyeceğiz. Geleceğimiz için, çocuklarımız için fark et, durma, ses ol.